Fırınımızda tertemiz, bizi hiç yormayan fileto balık yapalım. İstediğiniz balığı tercih edebilirsiniz. Ben burada uskumruyu kullandım. Yağlı kağıdın üzerinde yağladım. Balıklarımızın derileri aşağıya gelecek şekilde yerleştirelim. Üzerlerine de biraz tuz ve karabiber sepeleyelim ve aralarına da defne yapraklarını sıkıştırın. Fırınımızı da bu arada 180 derecede ısıtmaya başlayın. O da önceden ısınsın. Ve üzerine, balıklarımızın üzerlerine biraz da yağ sepeleyelim. Alt üst ızgara ve fırınımızın orta bölümüne balıklarımızı yerleştirelim. Yaklaşık 25 dakikada balıklarımız nar gibi kızardılar ve artık salata eşliğinde sunum yapabilirsiniz. Afiyet olsun, çok da güzel oldular.